Merhaba arkadaşlar. Bugünkü parkurumuz mağaralar, Benlik Değirmeni, Acıpayam Kanyonu. Güzel bir rota bizi bekliyor. Denizli'den Acıpayam'a doğru yola çıktık. Kanyona gitmek isterseniz Antalya istikametinden Acıpayam, oradan da Kelekçi, Olukbaşı mahallelerinden Benlik istikametine doğru gitmelisiniz. Bu videomda Benlik Değirmeni'ni ve videonun sonunda Acıpayam Kanyonu'nu göreceksiniz. Bence büyüleneceksiniz. Doğa yürüyüşlerinde kahvaltı ve öğlen yemeklerimizi doğada yapıyoruz. Bu defa kahvaltımızı Benlik'teki kahvehanede çay alıp evde hazırladığımız aperatifler ile kahvaltımızı burada yaptık. Sonra araçla on dakika yolculuktan sonra mağaralara doğru seksen yedi doğa sever ile yürüyüşümüze başladık. Bol bol resim çektik. Tepede çay, kahve molası verip ormanın mis gibi çam ve kekik kokusu eşliğinde görsel anı biriktirdik. Moladan sonra Benlik Değirmeni'ne doğru tekrar yürüyüşümüze devam ettik. Ormanda çamların arasında kayalar bizi karşıladı. Düşünsenize, kayaların arasında geçerek orman içinde yürüyorsunuz. Hadi bakalım yürüyüşümüze devam edelim.
Yolumuz devam ediyor. Çamların, kayaların arasında dereye doğru iniş yolundayız. Dikkatli bir şekilde grup halinde iniyoruz. Trekking yapmayı seviyorsanız iyi bir yürüyüş botu ve baton almalısınız. Ve tabi doğada su çok önemli. Çantamızda en az bir buçuk litre su olması şart. Gördüğünüz gibi batonlar bizim bir nevi kurtarıcımız. İnişlerde, yürüyüşlerde çok işimize yarıyor. Ve sırtımızdaki yükü eşit bir şekilde dengeliyor. İnerken adımlarımıza, bastığımız yerlere çok dikkat etmeliyiz. Arkadaşlarım emniyetli bir şekilde indikten sonra dereye doğru iniş yolculuğumuz devam edecek. Tek sıra halinde aşağıya doğru sağlam adımlarla inişimize başlıyoruz. Ben üç yıldır yürüyorum. Her pazarı iple çekiyorum. Bu hafta hangi parkura, hangi yere gideceğiz? Dere kenarında kahve resim molası verdik. Derenin doğal güzelliğini bol bol resimledik. Bu defa yokuş yukarı yürüyüşümüze start verdik. Kondisyon için güzel bir rota oldu. Toprak yola çıkınca sonbaharın renk kombinasyonunu resimledik. Hafızalara görsel anı biriktirdik. Orman yenilenmek için yaprak dökümüne başlamıştı. Burada da sonbaharı resimledik. Bol bol resim çekildik ve anı biriktirdik. Yolumuz kuş bakışı manzaralı kayalara çıktı. Burada da resim molası verdik. Benlik Değirmeni'ne doğru yola devam ettik. Evet, Benlik Değirmeni'ni görüyoruz. Çok güzel manzara. Sarı yaprakların arasında kalmış eski bir değirmen. Tablo gibi duruyor. Burada biz öğlen yemek molası verdik.
Yemek molamızın arkasından kanyona doğru yol aldık. Kanyona varınca grup başkanımız yürüyüşe katılan arkadaşlarla grup resmini çekip günü ölümsüzleştirdi. Baton oyununu oynamak isteyen gönüllü arkadaşlarla baton oyununu oynattırdı. Oyunda kazanan üç kişiye ödül vardı. Amaç eğlenmekti. Tabii kazananlardan biri de bendim. Ödülü aldım. Oyun sonu kanyonda bir saat serbest zaman verildi.
Hayır, şimdi bayanlardan biri elenirse zaten biz otomatik çıkıyoruz.
Arkadaşlar şimdi açıl, bir adım aç, bir adım aç, aç. Dönmeyin, açılın.
Ben hocamı takip ediyorum.
Ben ne bileyim abi ben. Ama çok olmadı.
Bravo.
Açıl bir adım.
Yaşayan gençler.
Öne al. Önünü al.
Ama ben çok uzağım ya. Ramiray devam. Önüne bak.
Hadi düşün.
Oyun bitti ve bir saatlik serbest zamanı kanyonu gezerek geçirelim. Girişte cüzi miktarda giriş ücreti ödüyoruz. Kanyon, Olukbaşı ve Benlik mahallelerinin tam ortasında olduğu için paylaşılamamış. Mahkemelik bile olmuşlar. Acıpayam Belediyesi son noktayı koyup kanyonun adını Acıpayam Kanyonu olarak isimlendirmiş.
Denizli'den Acıpayam Kanyonu'na doğru gelmek isterseniz Denizli Antalya istikametinde Acıpayam'a, oradan Akalan, Kelekçi, Olukbaşı Mahallesi, Benlik istikametine doğru gitmelisiniz. Görülmeye değer doğal bir güzellik.
Çekiyorum hocam. Merhabalar. Kanyon geniş kızılçam ormanlarıyla kaplı. Bozdağ zirvelerinden gelen berrak sular yaklaşık elli metre yükseklikten kayalardan döküldükçe eşsiz güzel bir görsellik oluşturuyor. Suyun akışının sesi, kuş sesleri, doğanın kendi ritmi sizi turkuaz rengi suyun görüntüsüyle büyülüyor.
Çek çek. Bizi de çek çek.
Serbest zamanda arkadaşlarımız bu güzelliğin tadını çıkartıyor. Ben de sizler için küçük bir çekim yapmaya çalışıyorum.
Duygu şuralarda çekilsenize.
Sonbaharın ayrı bir güzelliği var. Hava çok güzel. Turkuaz renkli suyun içinde iki tane ördek. Yaprakları sararmış, dökülmüş. Çok güzel bir sonbahar ağacı. Manzara süper. Burada ateşsiz piknik yapabilirsiniz. Yürürken zamanın nasıl geçtiğinin farkına varamıyorsunuz.
Kanyonumuzun sonuna doğru geliyoruz. Suyun döküldüğü yere. elli metre yukarıdan dökülüyor su.